Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çekiliş yapıyorum. Biri bu. Durun bekleyin. İki tane çekiliş yapacağım. Birinci çekilişim de bu. Ay bu değil. <laughs> Kara kedi. Şöyle kara kedi. İkincisi de gotik kedi. Şöyle göstereyim. Şöyle gotik kedi. Üçüncüsü de şey. Bu. Bunu alalım. Bu siber kedi. Birinci seviyeden başlıyor. İsterseniz alabilirsiniz. Bu arada ismim ve kodum burada yazıyor. Bakabilir, alıp bakabilirsiniz yani. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Kankam da bir şey yapıyor. Bekleyin. Hemen bir çarkımı çevireyim de. iki bin kazandık, tamam. Okey. Benim için sıkıntı yok. Arkadaşlar şartlarım kodunuzu yazmak. Kodunuzu yazın. Benim kodunuzu ve isminizi yazın. Abone olmak ve şey yapmak. Beğeni atmak. Like yani. Hani bu kadar yeterli benim için. Daha ne diyebilirim ki şartlarıma? Zaten. Neyse arkadaşlar görüşürüz bu arada.